Merhaba arkadaşlar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerekten mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğum böyle bisküvili nefis bir tatlı hazırladım. Yine gözlere hitap eden, mideden önce gözlere hitap eden nefis bir tatlı. Renkli, yine şıkır şıkır, yeşiller hakim, kırmızılar hakim, pembeler hakim. Nefis bir böyle pudingli, bisküvili, elmalı, nefis bir tatlı hazırladım. Yapım aşaması yine her zamanki gibi çok kolay. Böyle tatlı krizine yakalananların hemen böyle fırında pişmesini, hazırlanmasını beklemeyenler için ideal bir kolay tatlı. Malzememizde 3 paket bisküvimiz var. Ben 2 paketini kullanıyorum. 2 paket çilekli pudingimiz var ve buna da 6 su bardağı süt ekliyoruz. Yani bu da bir nevi 1,5 kutu süt gidiyor. Hem malzemesi çok kolay, hem yapım aşamaları çok kolay. Yani böyle tatlı krizine yakalananlar için ideal, kolay, enfes, değişik, şık, harika bir tatlı. Şimdi tatlımızı hazırlarken bu arada yarım kalanını da ben içiyorum, ziyan olmasın. Evet, bunu güzelce karıştırıp ocağımızda pişirip bisküvilerimizi tepsiye dizerek 3 kattan hazırlayacağız. Bu arada ben bu aşamaları yaparken 3 katı aynı şekilde yine hazırlayacağız. Ben bu aşamaları yaparken size güzel bir kıssadan bahsetmek istiyorum. Eğer bu kıssalardan memnun kalırsanız yorumlarda yazıp da belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve ben de bu güzel değişik kıssalarıma, eğlenceli, böyle hüzünlü, güzel kıssaları size anlatmaya devam ederim. Eğer hoşlanırsanız, devam ettirmemi isterseniz. Bugün sizlere ben de ilk okuduğumda çok etkilenmiştim. Gerçekten çok etkilenmiştim. Çok duygulanmıştım. Bu güzel kıssadan sizlere de haberdar etmek, sizlere de haber vermek istiyorum. Gerçi çoğunuzun haberi vardır bu kıssadan. Süleyman Peygamber aleyhisselamın ibretlik ölümü. Yani ibretlerle dolu ölümü gerçekten bütün peygamberlerin içerisinde en yüksek makamlara eriştirilen en zengin peygamberlerden bir tanesi Süleyman Peygamber'in hayatı ve ibretlik sonu. Gerçekten bizler için çok ibretlik bir sonu var. Ben size Yavaşça, yani kısaca bu kıssadan bahsetmek istiyorum. Kur'an-ı Mecit'te ölümünden bahsedilen tek peygamber, o da Süleyman peygamberdir. Hazreti Süleyman'ın insanlara ve cinlere hükmeden, rüzgarlardan güçlü bir ordusu olan ve istediği zamanda herhangi bir noktada bulunabilen bir peygamberdi. Yani Allahu Teala bu peygamberlere, diğer peygamberlere verdiği üstünlüklerin en fazlasını Süleyman Aleyhisselam'a veriyor. Hazreti Süleyman'ın sahip olduğu kudret Kur'an'da da beyan edilmiştir. Cinler Süleyman'ın isteğine göre mabetler, kaleler, heykeller, havuz gibi çanaklar, sağlam, yerinden kalkmaz kazanlar yapardı. Yani rüzgarlar da cinler de Süleyman Aleyhisselam'ın emrine verilmişlerdi. Bu da Sebe suresinde 13. ayette açıkça anlatılmaktadır. Bu kadar güce, kudrete sahip olan bir peygamberin ölümü derslerle doludur. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Mukadder ölümünü hükmettiğimiz zamanda sopasını yiyen kurttan başka hiçbir mahluk öldüğünü onlara bildirmemiştir. Yani Süleyman Aleyhisselam ölüyor ve asasına dayalı olarak geceli gündüzlü kalıyor. Hani kudretli büyük bir peygamber ve hiç kimse korkusundan yanına yaklaşıp bir şey diyemediği için Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın o asaya da ne kadar dayalı kaldığını da Allahu Teala'dan başka kimse bilemez. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor. Mukadder ölümünü hükmettiğimiz zamanda sopasını yiyen kurttan başka hiçbir mahluk onun öldüğünü onlara bildirmemiştir diyor. Ta ki Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın sopasına dayalı olduğunu kurtlar yiyip de sopa kırılıp da Hazreti Süleyman Aleyhisselam yere düşene kadar hiç kimse Süleyman Aleyhisselam'ın öldüğünden haberdar olmuyor. Evet, ölüm meleği Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a geldiğinde oturmasına bile izin vermiyor. Bakın, bir peygamber olduğu halde oturmasına dahi müsaade edilmeden ayakta ruhu kabzediliyor. Allah'ın istediğiyle bu cansız beden bir asaya dayanarak ayakta kalmıştı. Derken bir kurdun asayı yemeye başlamasıyla asa kırıldı ve Hazreti Süleyman'ın cansız bedeni yere yığıldı. Bu şekilde oradakiler onun öldüğünü anladı. Bu azametli saltanatın yok oluşu şu küçücük bir kurdun vesilesiyle belli oldu.
24 bin peygamber arasından ağızları açık bırakan saltanata sahip olan Hazreti Süleyman'ın ölümünün seçilip Kur'an'da yer verilmesi nasihat edici değil mi? Sizler ne kadar güçlü saltanata, hayata sahip olursanız olun, Hazreti Süleyman'ın saltanatının yanında hiç kalır. Hazreti Süleyman'ın da o akıbetinde ölüm vardı. Bakın benim en etkilendiğim nokta burasıydı. O azametli Allah-u Teala'nın her şeyi bahşettiği o Süleyman'ın da diyor ölümünde, akıbetinde diyor ölüm vardı. O halde bu dünya için hırs ve heves nedendir? Buradan tek çıkaracağımız ders bizler için bu. Yani bizim de hayatımızın sonu ölümle bitecek, ölümle noktalanacak ve yaşantımızda dünyalık bir hırsa sahibiz. Gerçekten dünyalık hırsların peşinde koşuyoruz. Rabbim bizleri bu hırslardan alıkoysun. Rabbime layık kul, Habibine layık ümmetlerden eylesin bizleri. Bu güzel kıssalardan memnun kalırsanız arada böyle yemek tariflerimde, tatlı tariflerimde bu güzel kıssalardan veya daha farklı değişik konulardan bahsetmek istiyorum. Yorumlarınızda dediğim gibi belirtirseniz ben de buna devam ederim. Evet, şimdi tarifime kaldığım yerden başlıyorum. Elmalarımı çok ince dilimleyip çilekli pudinglerimin üzerine dizdikten sonra bir paket elma jölesini kullanıyorum. İçerisine kaynar 2,5 su bardağı kaynar suyu döküp bunun içerisinin şekeri çözelene kadar güzelce karıştırıyoruz. Evet, çatal yardımıyla güzelce karıştırıp, evet, dünyada yemezsek de olmuyor, aç da durulmuyor. Dünya hayatında yaşamamıza devam edebilmemiz için yememiz de lazım ama israf etmeden, fazlalığa kaçmadan, evet, güzelce elmalı jölemi de, bitkisel bu jölemiz ayrıca, bu jölemi de güzelce elmalarımın üzerine veriyorum. Evet, hepsini böyle elmalarım çok ince olduğu için, jölelerim de sıcak olduğu için arada elmalarda oynamalar oluyor. Onları da böyle elimle yerleştiriyorum. Biraz daha vereceğim. Yani bütün elmalı jöleyi bunun üzerine veriyorum. Gerçekten şık, nefis bir tatlı oldu. Dediğim gibi tatlı krizine girenler için ideal bir tatlı. Böyle hazırlaması çok kısa. Sadece dolapta biraz donmasını bekleyeceğiz. O da jölemizin donması kadar bir süremiz var. Bisküvilerimizin de çilekli pudinginin o sıvılığını çekmesi lazım. Bunun için yarım saat kadar buzdolabında dinlenirse bizim için hazır olmuş bir tatlı demektir. Evet, şu anda elmalarım yukarı kalkıyor. Onları yerleştirmeye çalışıyorum.
Evet, şimdi bunları güzelce buzdolabıma götürüp donduracağım. Yani jölelerimiz donduktan sonra servise geçiyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi jöleler donmuş. Harika olmuş. Görseli, görüntüsü harika. Hele kesilip de böyle servise aldığımda gerçekten görüntüsü şık, lezzeti o kadar yine çok nefis. Gördüğünüz gibi elmalarımın ikişer kısmından aralıklarla kesiyorum. Yani tam hesaplamış da düzenlemiş gibi olmuş. Elmalarımız çok ince olduğu için rahat kesiliyor. Evet, biraz kalın olanları yerinden oynayabiliyor. Onu da böyle elimle tutarak düzenli bir şekilde yerinden oynatmadan kesmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, bu arada Zilhicce ayına girdik. Kurban Bayramı'na son 10 günümüz kaldı. Rabbim en güzel şekilde ihya etmeyi nasip eder. Buradan hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlısıyla, ağız tadıyla güzel bir bayram geçirmeyi Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah. Yine bir Kurban Bayramı'nı daha yasaklar olmadan inşallah, tekrar yasaklar geri gelme tehlikesi oluşmaya başladı. İnşallah olmadan güzel bir bayram geçiririz. Eşimizle, dostumuzla yine herhalde çok buluşulmayacak. Çok fazla bir araya gelinmeyecek zannedersem. Yine böyle bir bayram geçiriyoruz. Her günümüze şükürler olsun, her günümüze hamdolsun. Rabbimin verdiği bugüne, verdiği sağlığımıza, aldığımız nefesimize, verdiği nimetlere şükrederek bu güzel tarifle, bu güzel görselle sizi baş başa bırakmadan önce yeni bir tarifte tekrar sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.